Evet bak. Canlımız yukarıda. Aşağıda bir balık var. Allah Allah, inşallah balon değildir. Bak. kırk dörtte de var.
İstilacı bu arada. Var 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 aşağıda da.
Hadi bakalım yiyeceklerim.
Sen şeyde değil mi? Ortada. Orayı takip et.
Abi oltada dipte de var bak, görüyor musun?
Ha, ben şimdi bir attım bir tane var.
Dipten bak inip çıkıyor ya.
Hadi müdürüm bak belki biz çekeriz.
Hadi bakalım hayırlısı ya. Ha bak. Senin oltada indi. Orada balık var ya. İnşallah balon değildir.
Bakalım balon değil.
Bak şu an birleşme var orada. Evet. Sen çekiyorsun yukarıya.
Balığımı aldım ya.
Abi tamam, canlı oraya kadar indi. Dur bakalım bu balığı alacak mı? Çekiyor mu Umut?
Bayağı da çekiyorum çekiyorum bayağı bir güzel durmuş.
Hadi bakalım. Ya şu benim canlıya gelse bile.
Bakalım hayırlısı olsun.
Hadi be koçum be. Abi aşağıdan da bak. Yukarı aşağı iniyor balık ya.
Seri.
Alacaksan al be kardeşim. Hadi.
Bir tane mi gitti anda adam olmaz. Tamam o ne?
Yo, balık duruyor ya. Çok enteresan. Balık yaşıyor. Allah Allah. Balon olsa bu durmazdı abi. Balon değil o zaman. Neyse dostlar, aşağı doğru bir salalım. Bu arada yağmur devam ediyor. Hadi bakalım hayırlısı. İzlemeye devam. Evet dostlar. Dipe yemliğe devam. Yer değiştirdik. Bayağı bir ilerledik. Birçok zaman da zaten yolla geçti değil mi Umut?
Aynen.
Doğru söylüyorsun. Vallahi doğru söylüyorsun ya. Şimdi kırk beygir olunca motor değmem benim gamlı yaslı gönlüme parçasını okuyup böyle devam ediyoruz. Evet geliyor. Abi bu ne ya? Oo. Bakayım.
Süper. İçeri al abi.
Abi hayvan gibi ya.
İçeri al abi.
Maşallah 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 ya.
Aynen içeri al abi.
Cihan abi eline sağlık maşallah abi ya. Vallahi helal olsun.
Rastgele.
İzlemeye devam dostlar. Bu yenir bu arkadaş. Yeriz biz bunu. İzlemeye devam.
Allah Allah, bir bakalım. Bir ağırlık var ama. Cihan abi geliyor mu abi? Gelmiyor mu? Cihan abi pek konuşmayı sevmiyor arkadaşlar da. O yüzden ses yok, seda yok. Bir şey yok. Cihan abi boş. Bir de bana bakalım. Umarım kamera çekiyordur. Bakalım, bir ağırlık vardı ama. Şimdi aynayı değiştiriyoruz. B kırk beşi takacağız. Dibi görelim. Evet. İsimsiz mercan. Evet. O geldi. Ben bunu yerim. Sıkıntı yok. İzlemeye devam.
Bir de vuruyor ya.
Geliyor mu? Vay be. Evet. Piçe devam. Hadi bakalım. Hayırlısı. Evet. Yemliğe devam. Malum yerdeyiz. <laughs> Malum yer diyorlar ya. Evet. Bir mercan gibi geliyor sanki. Cihan abi şu an mercanı çekiyorum bakalım ama hangi mercan? Abi bu bunu bu yayınlayalım, bu çok komik bir olay. Bu gırt gırt, evet. Mercan taklidi yapan gırt gırt. <laughs> İzlemeye devam dostlar.
Yemlerde bir şey var.
Ya bir çek bakalım Umut. Ben de bir ağırlık var ama ölü bir ağırlık bu ya.
Hasan bak.
Sanki ölü toprağa böyle serilmiş üstüne.
Taklidi yapıyor ya.
Ölü taklidi yapan bir balık mı diyorsun? Ana gitti lan bu. Vallahi gitti. Demek ki neymiş? Balıkla alay geçmeyecekmişiz ama bu zaten temizmiş. Hacılar birini mi çektim ben ya? Ulan şansım Umut be.
Kaldır.
Balıkla alay geçmeyeceksin yine.
Biraz yemleri tuzladım da belki tuza gelirler abi.
Yemlerimiz acı biber, tuz, başka karabiber var mıydı Umut? Yemlerimiz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. El yapımı videosunu daha önce sizle paylaşmıştık. Nasıl yaptık bunu? Cihan abi de sağ olsun bir krom boru yaptırdı buna. Mafsallı. Geliyor mu abi?
Parlıyor. Evet. Parlıyor.
Oo neymiş ya?
Parlıyor. Parlıyor.
Abi sen evet Cihan abiyle karışmışsın ondan ama bu maşallah bu hayvan gibi ya.
Maşallah. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz ya. Elimi göstereyim sana abi.
Ya abi dur, bu bu oldu.
Elimi göstereyim.
Şu kameranın önünde de bir dakika sanki şey yapıyoruz, balığa bu yapıyormuşuz gibi oldu. Evet. Oo bayağı iyi. Devam devam. İzlemeye devam. Evet bir balık daha geliyor. Bakalım. Şöyle. Rengi ne olacak?
Başkan geliyor diyor, kalk diyor değil mi Umut?
Evet.
Başkan geliyor, kalk diyor, evet. O da artık başkandan bıkıyor abi, bu ne?
O ikili.
İki tane gelmiş. Oo, burası da yani dostlar ayıp oluyor belki ama piç mercan cenneti burası da.
Oo, boyut süper.
Maşallah <laughs> atıyoruz çekiyoruz bundan.
<laughs> Çok iyi Erhan abi.
Maşallah Cihan abi.
Vallahi atıyorum.
Vallahi eline sağlık. Hadi bakalım izlemeye devam.
Allah razı olsun abi. Ben atıyorum, hiç kusura bakmayın. Aşağı boş bırakmayın abi.
Hemen atalım. Evet dostlar yine aynı yerdeyiz. Cihan abi çekiyor. Yorulduğunu iddia ediyor. Bakayım ne gelmiş. Abi bu ne ya bu?
Çok iyi ya.
Allah Allah, bu kadar büyümüş mü lan bu?
Jandarma jopunu bir, bir içeri alalım.
Jandarma jopunun evet bir büyüğü bu. Evet. Evet dostlar. Maşallah diyorum. İzlemeye devam. Güzellikler, Neriman yine yanımızda. Yine biz bir yüz on yüz yirmi metreye geldik. Neriman merhaba canım. Nerimancığım yüz altmışa mı geldik? Evet salıyoruz. Hava esiyor. Tadı yok. Canlı deniyoruz. Bir şey yok. Neriman'a bir komisyonumuzu verelim. Bir gıt gıt vardı şurada. Kimilerinin gart kurt, kimilerinin de gırt gırt dediği balık meşhur. Bu arada tuttuklarımız da bu şekilde. Ne yapalım, cana gelmesin. Neriman gel canım benim. Gel hayatım. Al hayatım canım. Al Neriman. Neriman'ım benim. Neriman'ım. Üç tane balık verdik Neriman'a. Maşallah bana mısınız demiyor. Hala yiyor. Dostlar hava bozdu. Saat altı yirmi. Evet. Çok büyük bir olay olmazsa sanırım giderken size bir veda vereceğim ama dediğim gibi şunda canlı var. Anus attık. Kaç parça var? Fena değil işte. Bir yirmi parça var herhalde. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Hadi bakalım izlemeye devam. İnşallah canlıya şu akşam suyu bir şeyler gelir. Neriman yeter artık. Aa kakasını yaptı oğlum Neriman. <laughs> Neriman kalmadı oğlum be gırt gırt be. Oğlum diyoruz Neriman'a da. Lan bir tane daha varmış. Hadi verelim. Neroş. Gel canım. Gel hayatım. Neriman atıyorum bak canım. Havada yakala. Hop. Neriman yeter, kaybol artık. Kaybol lan. Dostlar Neriman doymak bilmiyor. Neriman istiyor musun canım? Gel Neriman. Neriman. Al bakalım Neriman. Afiyet olsun da kuruttun bizi be Neriman. Vallahi kuruttu bizi ya.
Hayvan dört ya da beş tane yedi ya.
Maşallah maşallah ya. Neriman. Sonra tekrar gel Neriman.